Selam arkadaşlar, kanalımıza videomuza hoş geldiniz. Bugünkü video başlığımız arkadaşlar, Polo Türkiye'den çekiliyor mu? Polo hakkında konuşacağız. Arkadaşlar, videomuza geçmeden önce videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Sizleri seviyorum. Şimdi bir videomuza geçebiliriz arkadaşlar. Polo'nun çekilmesi düşünülüyor arkadaşlar. Çünkü maliyetin ve Volkswagen Golf ile neredeyse aynı paraya çıkacağı öngörülüyor Doğuş Otomotiv tarafından. Pazardan çekilme ihtimali var ama kesinleşmiş bir karar yok. Bu kararın doğrultusunda eğer çekilirse Volkswagen Polo yerine Skoda'da Fabia modeli var. Fabia öne çıkar. Seat'te Ibiza var. Ibiza öne çıkabilir Volkswagen grubunda. Ve Polo çekilirse arkadaşlar çok da bir şey kaybetmez diye düşünüyorum Volkswagen grubu. Zaten Seat var. Seat'in Ibiza modeli var. Skoda'nın Fabia modeli var. Benim aklıma gelmedik bir şey varsa videonun altına yorum olarak yazarsanız sevinirim. Ve Golf zaten bana göre tasarımını ben açıkçası beğenmiyorum. Tabii renkler ve zevkler tartışılmaz ama bana göre Fabia daha karizmatik, daha sportif duran bir araç. En azından BMW'nin biraz çakması gibi duruyor ama en azından güzel. Ön duruşu. Hatta onu da görsellerini koyarız. Görsellerini. Ben Fabia'yı daha çok beğeniyorum. Bu konuyla alakalı tam araştırma yapmadığım için kesin bilgi veremiyorum arkadaşlar. Ama bu Polo büyük ihtimalle bu kadar söylentiler çıktıysa çekilir. Çünkü 2023'te Fiesta çekilecek demişti Ford tarafından ve çekildi de 2023 yılı içerisinde. Demek ki bu da ne oluyor arkadaşlar? Piyasada örneği olduğu için Polo'nun da çekilme ihtimali var. Polo çekilirse de sıkıntı olmaz. Dediğimiz gibi Volkswagen grubunda zaten modeller var. Diğer rakiplere geçecek olursak arkadaşlar rakiplerine. Peugeot'ta 208 var. Opel Corsa var rakibi olan. Pazar çok bir şey kaybetmez.
Zaten Polo ile Golf aynı parayı olmuş olsaydı, tekrar Volkswagen'e dönecek olursak, Golf ile zaten Volkswagen aynı para olursa kimse tercih etmez. Ve Polo gereksiz pahalanmış. Şu anda manuel şanzımanlı giriş donanımı 1 milyon 700 küsürlerden başlıyor arkadaşlar en son baktığımda. Yani aşırı gereksiz pahalı. B segmenti hatchback olarak bence de mantıklı bir karar olur çekilirse de. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.